Herkese merhaba arkadaşlar. Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün gavutu tanıtacağız size. Bir yemek türü. Baklagillerin kavrularak un haline getirilip daha sonra pekmezle karıştırılıp servis edilmesiyle oluşturulan bu tür özellikle Bayburt yemeklerinin içerisinde çorba olarak kullanıldığını gördüm. Ama bizim Toroslar'da bir kuru yemiş türü olarak ikram ediliyor. Bu nasıl yapılıyor, ne şekilde sofralara geliyor, unutulmayan bir lezzet olarak kalsın istedik. Bu konuda Fatma Acar'a ve Meryem Sevinç'e çok teşekkür ediyorum. Şimdi Konya'nın Hadim ilçesine bağlı Gezlevi köyüne gidiyoruz. Bunun
Hala kolay gelsin, ne yapıyor?
Sağ olasın. Buğdayı kavuruyor. Gavut yapacağız da çekeceğiz. Yiyeceğiz beraber bir olup da.
İnşallah.
Evet, sen de bunu böyle öğren işte. Ben öldüğümde, ben yaşlandığımda, yapamadığımda sen yapacaksın bunu. Bu mesleği, bu şeyi sürdüre, sürdürelim.
Allah izin verirse sürdürelim.
Evet, bak ben annemin şeyini sürdürüyorum. Sen de
Evet, bunun içine şimdi ne katıyoruz? Neden oluyor? Bu nasıl oluyor?
buğdayını kavuruyor. Çekirdeğini kavuruyor. Bak şimdi bu kavruldu. Bunu gördün. Bunu böyle pembeleştiğinde çekeceğim.
Evet.
Pembeleşti. İyilik yaksak zaten olmaz. Acı olur. Az pembelenecek. Şimdi sıra çekirdeğe gelelim.
Bunun yiyişini nasıl yapıyor? Yani nasıl yeniyor bu?
Bu nasıl yeniyor halam? Çekeceğiz. Şimdi onu karıştıracağız beraber. Bu değirmene götürsek değirmene şey yapmayız. Ama elimiz ile çekeceğiz. Beraber bir olacağız. Yiyeceğiz Allah izin verirse. Bak bu da pembeleşti.
İnşallah. Bize bir de onu göstersen.
Evet, onu da öğren. Görülür mü?
Böyle
Hala orada şimdi kavurduk geldik. Bir de burada karıştır bir anlat bakalım.
anlatacağım. Bak şimdi buğdayını döktüm. Çekirdeğini de döküyorum. Mısırını da döktüm.
Evet. Bu şimdi hepsi bir oldu. Bunun şimdi üğülecek. Ondan sonra kavut mu olacak?
Taşta çekeceğiz. Bak şimdi içinde hepsini karıştırdık. Şimdi karıştırdık bunları. Taşa verdi sıra. Şöyle dökelim içine. Sen de oturacaksın. Sen sonra mı yapacaksın? Evet, onu orada şey yaptık ya. Burasını çektik. Dur biraz çekeyim. Buralarını da. Ben toz vereyim. Atardan.
Hala bir de bize yenilişini anlat.
Şimdi çektik.
Evet.
Eleyeceğiz. Pekmez ile yeniyor. Halam. İyili ömürün. Bu mesleği, görevi sana ben sunacağım.
Pekmezin olmazsa da iyilik canın çeker şey yaparsa da şekeri kaynatacağım. Onu soyut, dök ye. Canın hiçbir şeyini şey ittirmeyeceğim. Ekmeğe sür. Hiç. Tayını karıştırın da yersin de bunu yiyemin. Bak karışığı güzel. Ama bunu hiç unutmayacaksın halam. Ben ölürsem bile benim ruhuma göndereceğim. Sen de aynı yap. Hiç üşenme. Zahmetli diye de bırakma. Atalarımızın şeyleri bunlar doğal. Şimdi market şeylerinin şeyini ne yapacağım? Bunlar iyi. Bak pekmezine az fazla ettik. Ama yine de elimizde fırsandımız var. Karıştırırız. Masamla. Ama Fatma önceleri yıllar önce öyleydi. Ceyran yok. Akşamları güzelim sohbeti derdi. Annem rahmetli anlatırdı, masal anlatırdı. Bir kimiz bunu çeker, bir kimiz de elimizle elbise dikerdik. Üzerimize giyilen elbiselerimizi dikerdik. İdarenin karşısında. Ama çok güzel olur. Şimdi şey devir. Şey oldu. Ekmeği karıştırdık kavudunu. Ben ekmeğiyle de severim Hümeyra. Sade de yerim. Ama biz eskiden hep böyleydik. Ekmeğiyle daha güzel olur. Bak bu kükürt ekmeği. O buğday ekmeği. Biz dağlarda, bahçelerde hep böyle yerdik. Çok sağlıklı. Bak güzel. Çarşı ekmeğinin arasına peynir yerine bunu ye. Doğal.
Alta inebilirsin.